İnsanlık rezil halde. Dost samimiyeti kalmamış. Yürekler ölmüş. Kavgalar kahpece. Aldım kalemi elime bu namussuz çağda. Kararmış bu hayata rağmen renkli şiirler yazmaya başladım. Yazdım, çizdim, bazen de yırtıp attım. Kalemim kurşun oldu, yürekleri deldi. Kalemim yumruk oldu, haksızlığın önünde doğruldu. Kalemim umut oldu, beyaz bir güvercinin göğsünde mazlumların yuvasına uçtu. Kalemim ateş oldu, bu karanlık hayatı aydınlatmak uğruna. Şiirlerin rengine boyadım yüreğimin yıkık duvarını. Yüreğimin her sokağında haylaz çocuklar barındırdım. Kavgayı, kavgayı öğrettim. Saygı, sevgi aşıladım. Ey alçak felek! Bilesin ki bu böyle gitmez. Bilesin ki güzellikler ölmez. Benim kavgam burada bitmez. Benim kavgam burada bitmez.